10 takla attım sevinçten. TEDAŞ'a karşı bir sevgi kıvılcımı oldu içimde. Meğerse 4200 lira gelmiş. Bir defa 10 kere sıfırları saydım. Acaba 420 lira mı diye. O 420 liralık umudumu da kaybettim. Hemen telefona sarıldım. Dicle TEDAŞ'ı aradım. Tek söyledikleri şey geçmiş olsun diyor. Tekrar tekrar faturama baktım. ÖTV, KDV bilmem ne parası ya. Sonra bir baktım GHH parası.
O ne efendim?
Geçirdik helal et parası. Helal etmiyorum lan. İnşallah yağmurlu günde susuz kalırsınız. Elektriğiniz varken şarjsız kalırsınız. Neyse ben de faturamı ödedim. Cebimdeki son kuruşa kadar. Görüyorsunuz. Ben de TEDAŞ'ı tekrar aradım. Espri yaptım tabii. İki ödenmemiş faturanız var dedim. Dicle TEDAŞ'ın bütün elektriklerini kesiyorum dedim. Gülerek cevap verdi. Sizin elektriklerinizi biz çoktan kestik dedi. Allah belalarını versin. Şimdi ise onlara güzel bir sürpriz yaptım.
Ne yaptınız?
Evdeki her şeyi prize taktım.
Nasıl yani?
Her şey elektrik çalışsın diye taktım. Bakın adam eli ayağı titriyor elektrik
Bir dakika bakar mısınız?